Herkese merhaba. Aycan'la Bitkilere Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda barış çiçeği veya yelken çiçeği olarak bilinen bu bitkinin bakımı, sulanması, toprağı, saksı değişimi ve hatta çiçek nasıl açtırılır bu sorulara cevap vereceğim. Tüm püf noktalarıyla, tüyolarla anlatacağım. Evet, bildiğiniz üzere barış çiçeği birçok evlerde, ofislerde görmek mümkün. Oldukça sıkça tercih edilen bitkilerden, bakımı kolay olduğu için. Ama bazı noktalarda hassastır bu bitki. Yani sevdiği ve sevmediği durumlar karşısında neler yapılmalı? Ya çiçekleri neden yeşil renge döner? İşte bütün bu konuları anlatacağım. Evet, ilk önce e, sulanması nasıl olmalı? E, bu konuya değinmek istiyorum. Bu bitki her ne kadar bakımı kolay olarak bilinse de e, toprağı e, kuru kalmayacak. Mutlaka e, sürekli nemli kalacak. Evet, onun için e, bu bitki toprağı susuz kaldığında yapraklarını ve çiçeklerini aşağı bırakır veya aşırı sulama yaptığımızda da bütün yaprakları böyle aşağı gelecek ve hatta çiçekleri e, aşağı inerek kendini bırakır. Bu iki durum karşısında gerçekten çok hassastır. Onun için e, parmağınızı daldırdığınızda e, toprak eğer nemini kaybettiyse sulama yapılmalıdır. Evet, e, şimdi ise e, nasıl bir e, mevkide durmalı? Yani bitkimizi aldık, nasıl konumlandırmalıyız? E, bu soruya cevap vereceğim. Bu bitki e, direkt güneş ışığından hoşlanmaz. Yani direkt güneş ışığı bu bitkiye vur, e, değmeyecek fakat e, ışıksız yani karanlık, loş ortamlarda da bu bitki sağlıklı gelişmez, çiçekler açmaz. Onun için bitkimizi ne yapacağız? E, bol ışık alan, aydınlık ortamlarda, yani güneş vurmayacak şekilde aydınlık ortamlarda konumlandıracağız. Yani kesinlikle balkona veya direkt güneş ışığı gören ortamlarda bitkimizi bulundurmayacağız. Bu bitki hassas bazı konularda sıcağa gelmez. Yani ani sıcak veya ani soğuk, kış gibi durumlarda bu bitkinizi kaybedersiniz. Yani onun için kış mevsiminde soğuk odalarda durmayacak ve yaz mevsiminde balkonda işte kırk derece gibi ortamlarda bitki bulunmayacak. Yer değişikliğinden kesinlikle hoşlanmaz. Yer değişikliği ve saksı değişikliği, onun için çok dikkat etmeliyiz. Saksı değişimi sadece gerektikçe yapılmalıdır. Bakın ben bu bitkiyi aldım ve hiç saksı değişimi yapmadım. Saksının boyutu çok iyi. Saksının altından kökleri çıkmasına rağmen e, saksının boyutu iyi olduğu için saksı değişimi yapmayacağım. E, Ama eğer e, saksı değişimi de yapmanız gerekiyorsa iki üç yılda bir e, sadece bir numara büyük saksı tercih edilmelidir. Dediğim gibi yer değişikliği ve saksı değişimi gibi ortamlardan hoşlanmaz, bitkinizi aniden e, kaybedebilirsiniz. Evet, çiçek açar bu bitki, barış çiçeği. Aa, hem ilkbahar mevsiminde açar hem de sonbahar mevsiminde çiçek açar. Çiçekleri öleceği zaman bu şekilde yeşile döner. Sarararak yaprak çiçekleri kurur. Kuruyan çiçeklerin dalından şu şekilde keserek e, bitkimizi budamamız gerekir. E, gerçekten gösterişli, harika çiçekleri var. E, ben de bu bitkiyi çok seviyorum. Özellikle çiçek açmış halini. Şimdi bitkinin üretimi, çoğaltımı nasıl olur? Bu konuya değineceğim. Bu bitkinin üretimi sadece kök yöntemiyle olur. Onu da e, ilkbahar mevsiminde e, kökünden bir tane ayırarak çok fazla bitkiyi zedelemeden dikmek gerekir. Dediğim gibi bu, bu bitki ani değişikliklerden hoşlanmıyor, strese giriyor ve bitkinizi aniden kaybedebiliyorsunuz. Eğer e, bitkinizin de çiçek açmasını istiyorsanız bitkinizi nasıl teşvik edersiniz? E, sürekli toprağını nemli bıraktığınızda e, toprağını sadece kurumaya yakın sulama yaparak ve daha karanlık, yani direkt güneş ışık alan bir yerde değil de daha gölgeli bir yerde tutarak e, bitkinizin çiçek açmasını sağlayabilirsiniz. Bu uygulamayı e, hayata geçirdiğinizde kısa sürede, yani bir iki üç hafta arasında e, bitkiniz çiçeklenecektir. Bu bitki nemden hoşlanır. Yapraklarına fıs fıs yaparak e, bitkinizin yapraklarını temiz tutabilirsiniz. Tozlanan yapraklarını e, bir bez yardımıyla silerek e, temizlemeniz gerekir. Evet, bitkilerime her gün fıs fıs diyorum, su spreyi yapıyorum. Siz de bitkilerinizi e, yapraklarına su fışkırtarak, su spreyi uygulayarak bitkinizin ihtiyacı olan nemi sağlayabilirsiniz. Evet, çiçekleri de açtığında gerçekten çok gösterişli ve hoş bir bitki. Bakımı da kolay ama sadece dikkat edilmesi gereken hususlar var. Bu konulara da dikkat ederseniz sizin de sağlıkla yetişen ve hatta çiçek açan barış çiçeğiniz olur. Diğer adıyla yelken çiçeği. Evet, sizde de barış çiçeği var mı? Bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben bu bitkiyi yeni aldım Migros Marketi'nden ve çiçekli haldeyken aldım ve aydınlık yerine koydum ve gelişimini bu şekilde takip ediyorum. Evet, siz de e, takipte kalın çünkü yine paylaşımlarım olacak. Evet, beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka bir videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.